Ya ben böyle mutluyum ya. Ben kendim olmakla çok mutluyum.
Zaten e, bir önceki geldiğim programda da kendin olduğun için çok doğru eleştiriler geldi.
Başıma neler geldi sonra.
Vallahi hangi konudan dolayı?
Vallahi. Sonra konuşalım.
Burun olayı mı?
Abi.
Ya ama bir önceki geldiğinde hatırlıyor musunuz İrem benim Beyaz Show'a geldiğinde bir öncekinde? Hayır, evet.
<laughs>
Bizim seyircimizin özelliği sadece programa gelip burada izliyorlar. Yani buradan gidince evde bir daha izlemiyorlar. Sağ olsun. İrem bir önceki geldiğinde burnundan dolayı estetik e, olduğunu söylemişti. Yani büyük bir burnum vardı.
Tabii on sene önce.
Sonra estetik oldum dedi. Ben de bu estetik olmuş halim mi İremcim dedim.
Aynen. Aynen.
Ee,
<laughs> Evet.
Benim tanıdığım Beyaz öyle bir şey demez ya.
ama evet benim tanıdığım beyaz da demezdi.
Öyle bir dedi ki benim tanıdığım da demezdi.
Kim
Adama bir haller oldu verdi.
kim dediyse niye öyle bir şey dediysem ama yani hani burnunda estetik sende var mı estetik? Yok değil mi sende estetik? Var mı estetik? Sende var mı? Sende de yok. Hadi yine sana geldik hadi bakalım.
Haydi bakalım. Buyurun bekliyorum.
Hayır hayır. O olaydan sonra mı e, öyle bir şey oldu?
Beni e, ya bu arada işinin ehli adamlar değil böyle hani e, enteresan bir şekilde estetik doktorları aramaya başladı. Mail atmaya başladı. Maillere hani kibarca cevap verdim. Yok düşünmüyorum teşekkür ederim falan. Bir tanesi aradı. İrem Hanım'la mı görüşüyorum dedi. Evet dedim. Ben dedi siz dedi Beyaz'da izledim dedi. Burnunuzla alakalı dedi. Çok büyük sıkıntılar çekiyormuşsunuz dedi. Ben dedi talibim yapacağım dedi. Yok beyefendi düşünmüyorum dedim. Bakın ama dedi. İleriyi düşünün dedi. Yani ne dedim ileriyi niye düşüneyim ya? Şimdi dedi ben dedi para almam yaparım. Ama dedi bir dahaki Beyaza konuk olduğunuzda dersiniz ki Ahmet Mehmet bilmem kim benim burnumu yaptı. Böylece iki taraflı kazanırız dedi. <laughs> Tabii canım dedim ki ya nereden buldunuz telefonumu, orasını karıştırmayın.
Oo bayağı
<laughs> Acayip yani böyle iki üç tane olay yaşadım.
bir sürü.
Evet memleket meselesi oldu benim burnumu yapmak.
Ama sen tak, sen sen takılmıyorsun şu anda burun.
Yahu iyi ya işte dursun. Abi burun işte yani ne yapayım burun yani hani. Benim şarkımı dinlesinler abi, benim burnumla ne işiniz var yani.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Şimdi başka şeyler var da onlara gireceğim, evet.
Haydi bakalım.
Çok güzel bilgiler var. Gerçekten bak şimdi.
Kimi arıyorsun?
Geçen sene tatil için Roma'ya gitmiş İrem. Gittiği ilk gün bütün parasını çaldırmış. Pazar olduğu için para transferi de yapılamamış. Roma'da Kolezyum'un önünde şarkı söyleyip dilenmiş. İki saatte yetmiş iki euro kazanmış.
Çiçek gibi.
Vallahi.
Alnımın akıyla kazandım.
Gerçekten harika. İki saatte yetmiş iki euro. Süper abi.
Günümü de çıkardım, akşamımı da kurtardım. Efsaneydi yani.
E burada da yapsan e, şu anda kazanılan daha fazla kazanırsın. <laughs> Şu anda müzik piyasası bu kadar iki saatte yetmiş iki euro kazanıyor mu?
Gençken yapıyordum ya. Taksim'de.
Vallahi kazanmıyor yani. E,
Acıdılar mı halime, ne yaptılar bilmiyorum. Bayağı soğukta oturdum böyle. Bir de Volare'yi biliyorum o kadar iki kuple. Volare cantare dedim.
volare.
Paralar aktı abi.
Geçen gün metroda yanına bir delikanlı yanaşıp abla sen televizyonda savaş tankı gibi çıkıyorsun demiş.
<laughs> öyle, öyle mi dedi sana?
Geldi böyle bir yakından bir bakıyor falan, o mu acaba diye. Bir de ben böyle bayağı Alican gibi geziyorum. Şapkayı takıyorum, çantayı alıyorum sırtıma. Baktı. İrem Derici mi dedi. Evet dedim. Ya dedi sen televizyonda savaş tankı gibi çık, panzer gibi çıkıyorsun dedi. O kadar minyon bir kadınmışsın aslında dedi. Ne diyeyim ki? Metroda çok acayip şeyler oluyor.
İri kemik, iri kemikli olduğun için belki. Ben de mesela televizyonda çıktığımla buradaki aynı mı çocuklar? Nereye aynı? Nereye aynı? Nereye aynı? Televizyona daha kilolu göstermiyor muyum? Bak oraya bak, ba- bana bak. Bak oraya bak. Şimdi bana bak. Bir daha oraya bak. Orada kal. Devam edelim sohbetimize. Evet. Canlı daha yakışıklıyım. Çok teşekkür ediyorum. İki yaşı erkek arkadaşlardan bir şey beklemiyoruz. Teşekkür ederim. Duymadım, duymak da istemiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Evet. <laughs> İki yaşındayken iki kilo sabun yemiş süslü diye. Sabun mu yedin iki kilo?
Hatırlarsınız herhalde ki, tabii hatırlarsınız. <laughs> Böyle deniz kabuğu şeklinde, kalp şeklinde falan küçük süs sabunları vardı.
Ben büyüğüm, hatırlarım da. Nerede?
Böyle hani e, eski evlerin e, tuvaletlerine koyarlardı kap içinde böyle deniz kabuğu şeklinde.
Hem de tuvalet sabunu yedin iki kilo. Oo.
Ya ne fark eder, sabun temiz.
Doğru canım.
Evet. İşte onları böyle leblebi gibi yemişim ben. Annem babam beni e, komşuya bırakmış sinemaya gideceğiz diye bir gelmişler, <laughs> ben köpürmüşüm falan.
Oh suyu da suyu da içtim mi?
<laughs> Felaket.
Oh şöyle yaptım mı? Çok fazla hayvan seviyorsun. Onu da yazmışlar.
Aynen.
Günde iki saatten fazla uyuyamıyor. Dirseğini yalayabiliyormuşsun. Bunu bir meziyet olarak yazmışlar buraya.
<laughs> Bunu kim söyledi acaba ya?
Gel. Evet. Yok yok.
Ay şimdi onu beklemeyin benden.
Yok yok bekleme bekleme. Öyle.
Bir, çünkü bir de şöyle bir şey olacak. Bunu biri yapmaya çalıştığı zaman mesela bütün televizyon başındaki insan dirseğini yalamaya başlayacak. Şimdi on dört Şubat'ta geçti, geri zekalı gibi <laughs> takıl.
Hayır hayır. Ya on, bu on dört Şubat e, Beyaz Show tarihinde İrem geldi dirseğini yaladı diye geçmesin yani. Ortaokuldan beri bir listesi varmış. Ölmeden önce her sabah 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 temize çekermiş.
Olmadan ölme.
Ee, olmadan ölme listenin hali, e, adı.
Olmadan ölme. Ee, sol taraf kısa vade, sağ taraf uzun vade. İşte kısa vade bakkaldan ekmek al gibi maddeler. Ee, diğer taraf hayata dair kendime koyduğum amaçlar ve hırslar. on altı sene her sabah olmadan ölme listesine bir gün hiç duyulmamış bir Sezen Aksu şarkısı söyle yazdım. on altı sene her sabah. Ve oldu. Ya yazının gücü çok acayip bir şey.
Çok güzelmiş.
Yani çünkü yazdıkça sen hırslanıyorsun. Her sabah onu kendine hatırlatıyorsun ve onun için bir şeyler yapman gerektiğini kendine gömüyorsun. Ve bir sabah kalktığımda o madde artık yoktu. Ben bir Sezen Aksu şarkısını, hiç kimsenin duymadığı bir Sezen Aksu şarkısını söylemiştim.
Yaşasın.
Süper. Çok acayip bir şey yani.
Harikaymış. Ee, Mustafa, evet güzeldi, doğru. Mustafa.